City Gross olarak 30 yıllık toptan ve perakende tecrübemizle her yeni güne aynı heyecanla başlıyoruz. Kuruluşumuzdan bugüne kadar uygun fiyat, 45 binden fazla ürün çeşitliliği, kaliteli ürün, mükemmel hizmet anlayışımızla Ankara'nın en büyük gross marketi olarak hizmet veriyoruz. Çağın gerekleri doğrultusunda kendini yenileyen ve geliştiren güçlü yönetim kadromuzla kaliteyi ucuza satmak için gece gündüz çalışıyoruz. Özel araçlarımızla geceden yüklenen taze ve özenle seçilmiş ürünleri mağazalarımızla buluşturuyoruz. Her çok azdan olur mottomuzla müşterilerimiz için en taze, en kaliteli, en uygun fiyatlı, özenle seçilmiş ürünler donanımlı ve yetkin personellerimiz tarafından reyonlara ve tezgahlara yerleştiriliyor. Kaliteli ekipmanlarla donatılmış, güncel kalite ve hijyen sertifikalarına sahip City Gross çiftliğinde güvenilir ve lezzetli eti sunmak için titizlikle çalışıyoruz. City Gross reyonlarındaki her ürünün kaliteli, taze ve güvenilir olmasına özen gösteriyoruz. Özellikle et ve et ürünlerini uzman veteriner kontrollerinden sonra siz müşterilerimize sunuyoruz. Kendi imalatımız olan günlük taze ekmek çeşitleri, poğaça, kuru pasta, börek, pasta ve diğer onlarca ürün usta eller tarafından günlük olarak hazırlanıyor, pişiriliyor ve mağazalarımızda siz müşterilerimizle buluşturuyoruz. 2020 yılında perakende okulu olarak kurulan City Akademi çatısı altında şirket stratejileri ve sektör ihtiyaçları doğrultusunda tüm çalışanlarımıza mesleki, kişisel ve yönetsel yetkinliklerini geliştirecek eğitimler veriyor ve sektöre daha eğitimli ve donanımlı, güler yüzlü personeller yetiştirmeyi hedefliyoruz. Ankara'nın en büyük gross marketi olarak 2010 yılından bu yana çağdaş perakendecilik anlayışımız, yenilikçi ve öncü vizyonumuzla hizmet vermeye devam ediyoruz. Biz işimizi aşkla yapan kocaman bir aileyiz.